Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Merhabalar, yeni yıla bizlerle birlikte girmek ister misiniz? O zaman yirmi dokuz Aralık iki Ocak arası Bodrum Toko Otel'deyiz. Yeni yıl dilekleri, astroloji, workshoplar ve muhteşem yılbaşı eğlencesi. Rezervasyon için sıfır beş yüz elli iki üç yüz doksan dört doksan yedi seksen beşi arayın. Hepinizi bekliyoruz. Geldik senenin sonuna Oğuzhan'cığım. iki bin yirmi biri de bitiriyoruz. Akrep burçlarını acaba bu aralıkta neler bekleyecek?
Vallahi Akrep burçları için değişik bir süreç başlıyor. Mars'ın Akrep burcunda olması on dört Aralık'a kadar olan dönemde kendilerini daha kuvvetli hissediyorlar.
Hmm.
Rekabette daha güçlü oluyorlar. Ortak iş ilişkileri, ortak paylaşımlar, ortak değerlerle ilgili konuların daha da fazlasıyla gündeme geldiğini görüyoruz. Her şey biraz daha olumlu, biraz daha keyifli bir sürece doğru giriyor. dört Aralık tutulması tabii ki on ikinci evlerinde. Kendilerinden saklanan bazı yapılar, bazı değerler, bazı olgular. Yani bunlar ortaya çıkacak. Kim dosttur, kim düşmandır daha belirgin olacak hayatlarında. Öyle bir süreç geliyor. Ama on dokuzu çok önemli. on dokuzundan itibaren başlayacak süreç, iş ve kariyer hayatları olsun, günlük hayatları olsun, evcil hayvanlar olsun. Orada bir Betelgeuse'den iyi etki alıyorlar. Betelgeuse'den almış oldukları güzel etki yüzünden çok daha e, mutlu olacaksınız bileceğim. Da işler biraz daha yolunda gidecek. İşte yirmi altı Aralık'tan itibaren seyahatler, yolculuklar gündeme gelecek. Çevrenizdeki arkadaşlarınızla güzel diyaloglar kuracaksınız. Mars'ın oradaki akrepteki etkisi sizi biraz güçlendirecek. Ama on beşinden itibaren Mars'ın Şubat başına kadar Yay burcunda bulunmasa harcamaları, masrafları arttırırken bir kısım akrep burçları harcamalarda, masraflarda bazı sorunlar yaşayacak. Ortak gelirlerle ilgili kısımlarda on yedi ile yirmi bir Aralık arasındaki süreçte kazançların biraz daha fazla artacağını gösteriyor. Oradaki kazançların nasıl artacağını gösteriyor. İşte miras, mirasla ilgili konular, mirastan gelecek paralar, parasal kaynakların artışı, bunun yanında işte ne diyeyim sigorta gelirleri, nafaka gelirleri, dışarıdan gelebilecek kaynak ve gelirlerle ilgili olumlu süreçlerinde çok hızlı ve olumlu gelişeceğini gösterdiğimiz bir sürece girecek.
Hmm. Retrolar için, Venüs'ü retro akrepler için
Retrolar olumlu olacak. Retro Venüs olan akreplerde aşk getiriyor, ilişki getiriyor, parasal kaynak ve fırsatlar getiriyor.
Oğlak'tan bir gıcıklık yok mu ona?
Akreple Oğlak iyidir.
Hmm.
Aralarında güzel bir altmış iki açı olduğu için Oğlak'tan bir gıcıklık gelmiyor. Hatta destek geliyor onlara, yardım geliyor. O destek ve yardım süreci geliyor. Her şeyin biraz daha yolunda olacağı, her şeyin biraz daha keyifli olacağı, her şeyin biraz daha rahat biteceği bir sürece giriyoruz. O süreci de hızlı bir şekilde bitireceğiz. Akrep için çok olumsuz bir ay değil, çok olumlu bir ay da değil. Ama ayın on dördünden sonra harcamalara dikkat etmeli. Ayın on dokuzundan itibaren E, miras alacak borç ilişkilerine dikkat etmeli. yirmi altısından sonra güzel seyahatlere gitmeli. Venüs'ün pozisyonu tabii ki onlarda eğitim, eğitimden para kazanmak gibi konuları da gündeme getirir. Bu arada Billy başın sağ olsun, anneni kaybetti.
Ha, gayet iyi. Evet, teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim. Annem e, çok güzel bir hayat yaşadı. E, doksan bir yaşındaydı.
Hı hı.
Hepimiz vakti geldiğinde gideceğiz. Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Onun için de Allah mekanını cennet etsin. Dünyanın en değişik, en kaliteli, en hanımefendi kadınlarından biriydi. Allah! Aa, şey başladı. Dolu başladı galiba dışarıda.
Bir şey kırdı.
Aa, öyle mi? Ne yapacağız?
Evet.
Bir şeyler yıkıldı kafamıza.
Evet.
Acayip fırtına var dışarıda.
Acayip fırtına var.
Annemden bahsedince öfkelendi bak hava.
Evet ya.
<laughs> Rahat bırakın dedi kadını.
Lodos'un olduğu bir gün çekiyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Bunu da kayıtta tutarım ya. Spontane yapmış olduğumuz bir çalışma. Saksı falan indi muhtemelen.
Ama yok, parça parça buz gibi bir şeyindi. Neyse. Kış geldi. Neticede yapacak bir şey yok değil mi Oğuzhan'cığım?
Evet tabii ki.
Akreplerle ilgili başka bir şey kalmış mıydı?
E, Süreyya Fırtınası denilen bir dönemdeyiz şu anda. Süreyya Fırtınası.
Hmm.
Bu da işte Aralık'ın, Kasım'ın otuzu civarında olan fırtına. Bugün otuz Kasım. Zaten bu videoyu otuz Kasım'da çekiyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Fırtına oldu. İyi misin sen? Anne vefatından sonra.
İyiyim. İyiyim, iyiyim. Ben iyiyim. Ben çünkü e, başka bir bilince sahip olduğumu düşünüyorum. Buranın bizim için deneyim alanı olduğunu düşünüyorum. Annem yuva, yuvaya döndü diye düşünüyorum. Babamla kavuştu diye düşünüyorum. Biz de günün birinde kavuşacağız nasıl olsa.
Öyle tabii. Kimse ölmüyor. Mutlu olun akrep burçları. Keyifli olun. Gelecek güzel haberlere hazır olun. on sekiz yirmi bir Kasım arası, Aralık arasına da önem verin. Saygılar.